Easy go.
Evet arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir P U B G Mobile videosuyla sizlerleyim. P U B G Mobile'e yeni bir harita geldi. Şu an oradayız. Hemen şu lootumuzu yapalım, adamlar gelebilir. Lan silah var.
Yeter artık lan. Yeter lan, bıktım lan ben. Bu ne lan bu?
Çok iyi. Çok iyi. Hemen şu üste çıkacağım. Bakalım adam geldi mi? Ben erken indim ya. Erken indim ama kimse de görünmüyor. Kimse görünmüyor. O zaman biz lootumuza başlayalım.
Benle başlamayalım da önden başlayalım. Başlayalım. Buyurun.
Hemen şuradan bir gireyim. Lan buradan, heh, buradan yer var. Şunları bir toplayalım ya.
Alo Murat, topla gel kardeş.
Evet. Şunlar bir tam tersi olsun. Nasıl kimse gelmez buraya. Şuraya doğru gidiyorum ama adam adam yok galiba ya. Lan nasıl bir oyuna denk geldim?
Ne bileyim abi, ne yapıyorsun?
Sonunda ya.
Selamun aleyküm.
Dedim bot taklidi yapıp beni vuracak. M dört müydü? Güzel, M dördümüzü aldık. Dipçiğimiz yok. Olsun. Hemen arabayla geçelim.
Şu yeni alan bir versin. Yeni alan verdim. Ona göre hareket yapalım. Şu şöyle ortaya doğru gidelim ya. Hmm, araba gitti. Ya of ya oğlum. Çok iyiyiz, çok iyiyiz. Lan araba nasıl ters döndü ya. Çok denge, dengesiz gittik. Şimdi her an her yerden araba adam çıkabilir.
Ne bak? Ne bak? Ne bak ya?
O yüzden biraz dikkatli gideceğim.
Ne bak ya? Ne bak? Ya
Adam ölmüş. Lan hadi lan, hadi çıkın.
Hadi lan! Hadi!
Aa, drop da şuraya düşmüştü ama. Heh, şurada. Oba. Almış birisi. Birisi almış. Bize ateş etse de kim olduğunu öğrensek. Arkada adam var mı diye bakıyorum ama.
Kendi bindiği gemiyi yakacak kadar manyak insanlarız lan biz.
Evet.
Siz yeter ki ateş isteyin. Cehennem olur geliriz.
Gitti. Oba. Drop yakın, drop yakın hemen. Hemen drop'a. Şuradan kessem mi? Gelen sanmıyorum olacak ya.
Öyle bir his var ki. Ölümden öte köy mü var be?
Oğlum.
Ne olacak sanki be?
Sıkma canını. Ulan. Ölümden öte köy mü var be?
Keşke bırakmasaydım. Adam.
Belli ki meydanı boş bulunca çakallar üşüşmüşler.
Şu adam mı ya?
Bilinsin ki çakalların hükmü kurt ayağa kalkana kadardır.
Büyük ihtimal keskin nişancı var onda. Beklemiyordu sonradan çıkacağımı. Güzel yanılttık adamı. Evet, A V M var. Alan dışıyız. Şunları bir içelim.
Ağam, keşke bu arkadaşa bir şey yedirip içirmeseydik.
Belki de son vuruşları yapmasak biz ölmüştük.
Baba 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 baba.
Şimdi kalmış beş kişi. Burada adam olacağını sanmıyorum. Şu evlere mi gitsem? Şuraya. Baba bak şurası güzelmiş. Şuradan biraz açık veriyoruz. Olsun. Önümüzde pek ev de yok. Hmm. Neredesiniz ya? Şurada. Hala yok. Kimse göstermiyor. Aha gördüm.
Burası karışacak, vaziyet alın.
Ben hiçbir kayanın arkasına yaslanmam. Ayakta doğdum, ayakta yaşadım, ayakta öleceğim.
Hadi hadi git. Hadi onun bak hadi.
Bırak kayayı, toprağa bile sırtımı yaslamayacağım. Mezara bile dik gireceğim. Ola ki toprak sırtımı yasladım diye hak iddia eder, minnet ederiz.
Çok iyi ya. Çok iyi. Arabamı almam lazım. Araba araba araba. Alan geliyor. A V M'nin etkisi gösterdi. Ama ne vuruştu be. Eve gireyim mi? Ne yapsam ki? Şuradan mı oynasam? Aha. Çok kötü. Lan sağdan çıkmış adam. Son vuruşum. Hadi göster. Oba. Buraya bakarsan arka gelir.
Ya hak!
Lan lan gördüm adamı. Oha.
Adam ölmüyor. Dinime imanıma adam ölmüyor.
Lan.
Abi adam ölmüyor.
Alan geliyor. Hayır hayır hayır.
Can basmam lazım lan. Bomba atarsa gittik. O yüzden çıkarmamam lazım.
Halil Akın.
Oh be. İşte bu ya. Uf, çok uğraştırdım be reis ya. Çok iyi kurtulduk. Şurada var ya. Kıl payı kurtulduk ama güzel bir video oldu. elli kişilik bir bölüm zaten. altı kill. Başta indiğimiz yer aslında çok kalabalıktı ama kill bulamadık. Videoyu izlediğiniz için çok teşekkür ederim arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.